Bizim koçluk eğitiminde misyon cümlemiz şöyleydi: Her seferinde bir konuşmayla dünyayı değiştiriyoruz. Şimdi bunu misyon edinen koçları dünyaya hediye etmek için bir koçluk programımız var. Dünyanın en ihtiyacı olduğu bir dönemde bu anlamlı vizyona hizmet etmek için kipos olarak daima iyisini yapmayı hedefliyoruz. Mesleğimizin saygınlığına önem veren ve kendisine saygısı olan etik standartları takip eden koçları bünyemize katarak büyüyoruz. Bizim bu eğitimde en önde gelen amaçlarımızdan biri, kişinin kendi biricikliğini tanıyarak hayata katkı yapacağı güçlü yönlerinin farkına varıp bunu yansıtmasının önündeki engelleri kaldırmasının ve potansiyelini hayata aktarmasının yolunu açmaktır. Bunu yapmak kişiye tatmin olduğu bir hayatı getirecektir. Son olarak söylemek istediğim, hayatın akışı içinde sürekli bir koşturma var. Son yıllarda özellikle teknolojik gelişmelerin yan etkisi olarak kendimizden oldukça uzaklaştık. Varlığımızla teması kaybettik ve kim olduğumuzu unuttuk neredeyse. Dış dünyaya odaklıyız ve kendimizi dış dünyanın beklentilerine göre şekillendiriyoruz. Özellikle sosyal medya bizi, hislerimizi, değerlerimizi ve iç sesimizi dinlemekten giderek uzaklaştırdı. Ben aslında kimim ya da kimdim sorusunun cevabını araştırmak için daha dingin ve değer odaklı bir hayatı yaşamaya geçmek, aslında gerçek potansiyelimizin ne kadarını kullandığımızı bilmek, özetle yaşadığımız yegane hayatın hakkını vermek için koçluk eğitiminden geçmenin kişinin kendine yapacağı en değerli yatırım olacağını düşünüyorum.